Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile Lite bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte PUBG Mobile Lite oynayacağız. Daha çok bu videonun bu oyunun devamını istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu 6. video. Ya 5'i de 5'inde sorun çıkar mı ya? Ya bu kadar şanssız olur. Bir insan bu kadar şanslı olur mu ya? Allah'ım yarabbim, Allah'ım ya. Arkadaşlar bakın. Çıldıracağım artık. <laughs> Anladın mı? Çıldıracağım. Bak bak öldüm. Kim o, kim o? Hadi bakalım yallah lobi. Arkadaşlar çıldırdım artık. Yemin ediyorum. Şurama kadar geldi bak. Alnıma kadar. Çıldıracağım ya. Hayır yani çok sinirlendim ya. Hayır burada da ölürsem zaten video biterdi arkadaşlar, anladın mı? Yani bir daha artık video falan atmazdım. Kanalı kapat. Arkadaşlar çıldırdım ya. Bir video için bak bir saat geçti. Bir saat. Ve hala ben video çekiyorum arkadaşlar ya. Hayır arkadaşlar kusura bakmayın. Bunu size söylemiyorum. Bunu oyuna söylüyorum. Bunu arkadaşlar size söylemiyorum. Sakın alınmayın. Alınmayın arkadaşlar sonra. O kadar yani, alınmayın arkadaşlar. Sakın alınmayın. Neyse arkadaşlar biz şöyle devam edelim. Şöyle alalım. Ne yapayım ya?
Şu oraya bakma bir yok. Bir gerek yok. Söyleyeyim, konuşamıyorum ya. Adam zaten oraya sanılmıştır. Şuraya şöyle devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an üzgünüm. Neden? Çünkü oyun artık çıldıracağım. Yani bu 6. video oldu. Orada ölseydim gerçekten çıldırırım artık. Yani video orada atardım yani arkadaşlar yani. Gerçekten siz ne dersiniz deyin atardım o video. Çünkü ben o kadar sinirlendim ki bu 6. video arkadaşlar bakın düşünün 6 video 5 video çektim. Bu şu an 6. Eğer bu da olmazsa 7 video olacak ama ben o 7. video atmayacağım. Ama atmayacağım. Arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar bu video olur. İnşallah olur arkadaşlar. Arkadaşlar yani uğraşıyorum uğraşıyorum. Olmuyor ya. Olmuyor ya. Sabır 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 nereye kadar? Sabır ediyoruz. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar devam edelim. 33 kişi kaldı. Bir leşim var. O da gerçek arkadaşlar oyuncu yani. Gerçek dediğim oyuncu. Hayır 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 sakın sakın. Zaten Rexon'la ölsem daha çok çıldırırım. Çünkü Rexon. Oyun beni öldürür. Tamam bitti galiba. Tamam ya. Arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Arkadaşlar sakın siz alınmayın. Bakın bunu kaç kere size söylüyorum. Sakın alınmayın. Bunu size değil oyuna söylüyorum. Gene söyleyeyim. Bunu size. Bu size değil arkadaşlar. Oyuna. Şu an oyuna sinirliyim ben. Size değil arkadaşlar yani. Siz sakın alınmayın. Şey zaten ben size böyle bir şey demem. Bu oyuna söylüyorum bunu. Oyuna sinirliyim.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Geliyor arkadaşlar, geliyor geliyor geliyor. Öldük. Mermiyi doldurdu arkadaşlar.
Ya ben böyle bir şey görmedim. Adama headshot attım, onu bunu attım. Adam ölmedi. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, kanalıma <laughs> abone değilseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.